Hadi kızlar gelin, okul zamanı.
Anne okula gitmek istiyorum.
Günaydın kızlar.
Günaydın.
Günaydın.
Arkadaşlar burada bir yaprak var.
Hadi gel Afra'cığım.
Anne yaprak.
Yaprak mı?
Önün arkana bak. Anne arkana da bak.
Aa, yaprak.
Cevabı dikeyim. Anne güneş var ya.
Tak gözlüklerini tak. Hadi Afra'cığım, seni bekliyoruz.
Anne, anne bak. Ben kapatayım.
Kapat kapıyı. Okul bu tarafta. Nereye gidiyorsunuz? Bana bakın. Arkadaşlara günaydın.
Öğretmenlerimiz böyle yürüyor.
Arkadaşlara günaydın deyin.
Evet, bizim öğretmenimiz öyle yürüyor.
Bir şey